Merhabalar arkadaşlar. Bugün Floopa oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Floopa oynuyoruz. Bir şeyler diyor Plako. Neyse hadi başlayalım. İlk önce şunu sev. Evet para. Şimdi Floopa'cığım bir durur musun? Aa, poposundan para bırakıyor.
ドリドリドリドリ。
Gel. Seni bak. Neyse aç aç aç. Ya pırt yaptı ya. Ya kakayı da bir kere siz temizleyin. Temizlemiyorum bu sefer. Kaka yerine aa şunu bırak. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ona mama. Arkadaşlar Windows 7 arası Windows Vista sesi bak. Bak sesi tamamen açıyorum. Neyse bir şey alalım. Flop hediye. 50 lira. Floopa. Floopa. Floopa aynı zamanda Floopa aynı zamanda kaka da yapıyor. Arkadaşlar Floopa aynı zamanda kedi kumuna kaka yapıyor. Onu temizlemeniz lazım ama ben temizlemek istemiyorum ya. İğrenç çünkü. İyi halıya yaptı. Ama temizlemek zorundayım. Çünkü ben onun sahibiyim. Al şuradan eldiveni. İğreneceksiniz ya. Floopa. Şimdi şuradan Floopa'ya bir şeyler alalım.
Şunu alayım. Şunu iki tane yemek alalım. Gel Floopa. Floopa. Gel bak. Yemek var burada. Bir daha doldurayım ben. Acıktı zaman.
Dori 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 dori.
Ya ama sonunda ben hep temizliyorum ya. İstemiyorum ya. Hadi, hadi gel kuzum.
Brand new.
Ha. Hadi. Oh. Arkadaşlar ben burada bir sürü yemek alayım. Bir yaşına getireceğim. Bize bastı. O ne be? Gel. Ne? Aa bakın bir yaşına girdi. Bakın bir yaşına girdi. Yay. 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 Bir yaşına girdi. Arkadaşlar bir yaşına girdi kedimiz. Arkadaşlar kedimiz bir yaşına girdi. Şunu temizleyelim. Aa arkadaşlar bakın bize. Aa bak iyi ki doğdu. Bakın arkadaşlar bize pasta yaptı. Kim yiyecek pastayı? Hadi siz pastayı temizleyelim. Arkadaşlar bu videomuz biraz kısa oldu. Özür dileriz. Ama bakın bu videoya 10 like gelirse 11 10 bin demiyorum bak. 11 ya da 10 like atarsanız part 2 gelecek. Hadi şimdi kalın sağlıcakla. Piu.